Evet, 5 saniye oyunu için şu an Bahar Çağlar ve Cansu Köksal'ı yanımıza davet ediyorum.
Merhaba.
Merhabalar hanımlar.
Merhaba.
Çok kısa oyunu anlatıyorum. Sana soruyu sorduktan sonra 3 cevap alacağım. Aklına gelen ilk 3 cevabı kısaca vereceksin ve hemen butona basacaksın. 5 saniye içerisinde benim sorduğum soruya 3 cevap sıralayabilirsen bir puan alıyorsun. Aynı şey senin için de geçerli. Sıra sıra soruları soruyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Bence bir rekabet uğruna bir iki mesaj.
<laughs> Hareketleri benim yok.
Yok, sakin.
Sonunda.
Sonu o.
İddialı.
Daha iddialı oldu. Evet, Bahar'la başlıyorum.
Tabii.
Ay.
Hazır mısın?
Evet.
Temizlemeyi sevdiğin ilk üç şey.
Evim, Juliet, arabam.
Çok tehlikelisin.
Evet, Bahar'ın bir puanı var. İkinci sorum sana geliyor Cansu. Güzel bir bebeğe söylediğin ilk üç şey.
Aşkım, bebeğim, canım.
Çok hızlı. Bayağı hızlı.
Biraz kuzeyde.
Bayağı hızlı. Araba kullanırken yapmaman gereken ilk üç şey.
Emniyet kemerini takmamak, hatalı sollamamak, hız kurallarına uymamak.
Hız kurallarına uymamak mı?
Yani uymak.
Uymak.
<laughs> Yapmamak.
Ama bu sayılmıyor.
Ama bu sayılmıyor. Bu
Aa!
Yes.
sayılmıyor. Bir yere geç kaldığında söylediğin ilk üç bahane.
Hı?
<laughs> Geçti.
Süper.
<laughs> Şu.
<laughs>
Şimdi bu ama güzel, iyi ki cevap vermedim bence böyle bir şeye.
Böyle bir soru olur mu? Değil mi? O yüzden biraz onu düşündüm.
Biraz sana da kazık geldi galiba ya.
Akıllıcaydı.
Yani zor.
Şimdi herkes buradayken
Olmaz, bu kendini <laughs> ele vermek olur.
O. Süper oynamışsın. Övgüler alıyorsun. İnsanlara verdiğin ilk üç cevap.
Çok teşekkür ederim. Elimden geleni yaptım. Takım için oynamak önemli.
Sevgiline kızdığında söylediğin ilk üç kelime.
<laughs> senden nefret ediyorum, ayrılmak istiyorum. Kavga ediyoruz. <laughs>
<laughs> Bu ne ya?
Kavga ediyoruz.
Kavga.
<laughs> Kavga ediyoruzu bilerek bir şey bağırarak suratına doğru mu söylüyorsun kavga ediyoruz?
Ne, bu sayılıyor mu şimdi?
Ama bu geçerli.
Ne?
Geç.
Sonuçta üç tane bir şey saçma da olsa söyledim.
Doğru söyledi. 5 saniye içinde kaldı. Cansu'ya da bir puan veriyoruz. Haksız yere oyundan çıkarıldığını hissettikten sonra koça söylediğin ilk üç şey.
Niye çıkarıyorsun? <laughs> Yürek yedim. Ay olmaz, bunu diyemem.
<laughs> Ya ya.
Ne yazık ki 5 saniyemiz doldu Bahar'cığım.
Evet, bu olmadı.
Olmadı. Sabah sen uyurken evde gürültü yapanlara söylediğin ilk üç şey.
Sorun yok, istediğin kadar yapabilirsin, problem değil.
İlkini anlamadık ya.
Ben de anlamadım.
<laughs> İlkini.
<laughs> Hiç bilmiyorum ne dediğimi şu an hatırlamıyorum.
Evet, 3 farklı hayvan sesi.
<laughs> Köpek, tavus, horoz.
Bu, biri bu. Sesi çıkarman gerekiyor.
Hayır. Sesi söyledim.
Yani soru...
Ne havlayacak mıyım?
Ama bir dakika şimdi. Soruyu bir daha alabilir miyim?
3 farklı hayvan sesi.
Hayvan.
Sesi.
Ama hangi hayvan sonuçta?
Tamam sen.
İşte onu sen bulacaksın.
Tamam işte ben köpeğe söylüyorum.
<laughs> Hayır işte onun sesini çıkaracaktın.
Puan yok. Off günde, tatil günü yaptığın ilk üç şey.
Kuaför, ailemi ziyaret etmek, köpeğimle ilgilenmek.
Oo, çok hızlı, çok hızlı.
Mantıklı. Dün yaptım çünkü hepsini.
Çok yakın.
Akşam evde elektrikler kesildiğinde yaptığın ilk üç şey.
Telefonumun ışığını açmak, mum aramak, fenerimi yakmak.
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Çok ayıp.
Sana da şimdi bildiğin yerden bir tane geliyor o zaman.
Hadi inşallah.
Evinde bulmak istemediğin ilk üç şey.
Yemek, tatlı, kola.
Nasıl yalan?
<laughs> Ya istediklerim ama yapamayacaklarım.
Yemek, tatlı kola evinde bulmak istemediğin ilk üç şey.
Evet.